Sen burada ne yapıyorsun sen? Git yat kanka sen.
Berk çıkarma kardeşim. Biz seninle dipdiri kalıyoruz. Aynen. Biz sadık kalıyoruz seninle kurallara Berk.
Tabii canım, çıkarmıyorum canım.
Berk kadar büyüklük yok.
Kesinlikle böyle. Konsept koyduysak böyle uymayanlar utansın.
Alpi.
Gerçekten öyle kanka. Gerçekten öyle.
Alpi.
Levent yalnız çok karizma olmuşsun evlat.
Eyvallah Serdar amcam, sağ ol.
Alpi. Duyuyor musun beni?
Duyuyor duyuyor.
Duyuyorum duyuyorum.
Alpi, A- Alpi bana güzel bir şeyler söyle bakayım birkaç tane.
Cümleler mi istiyorsun? Aynen.
Evet. Yani,
Yaz da ver istersen.
yani Galatasaray'la ilgili olsun yani.
Aynen zaten şu an Göztepe'den kalktıysam Galatasaray'ın buna çok büyük payı var.
Allah Galatasaray bizim konuşacak bir şeyimiz çok yok şu aralar. Maalesef.
Niye?
Vallahi sana yemin ediyorum. Az önce dedim ki kalkacak mısın? Hayır dedi. Aydın abiyle Serdar amca burada dedim. Kalktı. Aydın amca, Serdar amca siz burada olmasanız bu elemanlara kalkmam ben. Bak yemin ediyorum size.
Dur abi kalk. İki saattir yatıyordu arkada.
Bak şaka değil ha. Bak şu an iyi gözüküyorum ama hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim. Yok yok yatmam lazım.
Ama hiç
Hiç iyi değilim.
bu kadar güleceğim.
Harika bir adam ya.
Ay ya.
Ay ay.
Ter içinde kaldım ya.
Ya bu kadar.
Şu camı aç oğlum ya, çok sıcak. Arala şu camı.
Kanka ben on çok iyi düştü. Öyle bir durum, bir adam bir anda yok oldu, farkında mısınız? Ege bir anda yok oldu. Dıt.
Evet.
Yok kanka. Ege'yi aradım. <laughs>
Nerede?
Kanka
Aşağıdaki arkadaş nereye gitti o?
Şu an.
Gelir şimdi gelir. Birazdan gelir.
Kim o?
Alttaki Ege'ydi.
Ege mi? He. Ne oldu?
Ege gitti.
Alpi bekliyorum hala gel, söylemedin.
Bandanayı çıkardın.
Aydın amca şu an Galatasaray alkollü uyuduğum bir sabah uyandığımdaki su gibi. O içtiğim su gibi, buz gibi.
Çok tatlı ya.
A ağzım sahra çölü su gibi Galatasaray şöyle.
Bak ağzım sarhoş. Galatasaray benim için su diyor.
Kanka, kanka, kanka görüyorum ve arttırıyorum. Fenerbahçe'de bana sorarsan tam tersi kanka. Alkollü bir gecenin en hatırlamadığım dakikaları gibi kanka Fenerbahçe.
Maalesef öyle ya.
Bak bu ikisi Fenerli.
Öyle mi?
Kanka bir anda bitmişim.
Serdar amcam da Fenerli. Üçü beraber. Bu üçlü Fenerli bak görüyorsun.
Eyvah.
Ama üstteki bak en üstteki Başakşehirli. Bak Medipol Başakşehirli.
Ben, ben Başakşehirliyim. Ben sezonun yarısında Fenerliyim.
Baba görüyorsun değil mi?
Önce yarıda Başakşehirliyim.
La oğlum. Bu da bu da var ya götünle dondurmuyor. Bir Fenerli oluyor, bir Betipollü oluyor. Allah'ım ya Rabbim. Vatan haini evlat mı bu da ben de bilmiyorum.
Az kaldı.
Serdar amca bunu Fenerli yaptı.
İki ay sonra Başakşehirli.
Sonradan Fener'den hayır gelmiyor diye <laughs> Başakşehirli oldu.
Vallahi billahi. Geçen gün diyor ki baba diyor Başakşehir yolun düşerse forma al bana oradan diyor.
Akıllı çocuk, helal olsun.
Yok baba öyle deme, ne akıllısı ya. Sen bunun çocukluğunu bilmiyorsun. Adama sarı kırmızı bir şey alınca ağlıyordu. Fener yenilince ağlıyordu. Karı diyor ki nasıl bunu yaptın diyordu. Zırt pırt ağlıyor bu çocuk her yenildiğinde. Fanatik yapmıştım herifi.
Geç akıllanmış.
Evet evet. Yaramadı buna doktorluk.
Serdar amca bak Berk'le ilgili şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Bu adam başarısızlığa gelemez. Bu adam nerede başarı oraya gider. Boşuna Medipolli değil bu adam lütfen yani. Başakşehir başarılı oldu. Dedi ki ben bu Fenerbahçe'nin başarısızlığına niye katlanıyorum bu yaşta?
Ha? E şimdi kaçıncı Medipol?
Niye dedi?
on altıncı.
Toparlarız, toparlarız. Bir şey olmaz.
Ha, Ahmet, Ahmet Çakar gibisin sen de.
Aslında
Fenerbahçe Medipol şampiyon olacak diyor. Deli pezevenk.
aslında tam zamanı, bu sene şampiyon olursak demek ki bize dönecek. İyi, iyi, güzel.
Yok. Yok abicim yok. Bu sene bu sene Beşiktaş şampiyon. Fenerliyim ama Beşiktaş şampiyon bu sene.
Oo.
Al,
Eyvah,
Serdar amca, Serdar
Alpicim,
kızışır, buralar
amca.
Alpicim konuşur musun canım?
kızışır, buralar kızışır.
Bak abi.
Alpicim seni dinliyorum. Lütfen.
Serdar amca orada da bir Ege arkadaşımın babası var.
Ege tabii sıkıntı.
Evet.
Faruk amca. O da Kartal dövmesi vardır kendisinin.
Merhabalar Faruk Bey.
Öyle Beşiktaş'ta.
Of.
Faruk abi öpüyorum.
Sığır sığır.
Serdar amca Allah aşkına bak şurada sevgili Faruk Köksal'a soralım.
Efendim oğlum.
Faruk Köksal bile Beşiktaş'ın şampiyon olacağını söylemez bize. O bile inan
Oğlum.
o bile inanmıyordur Serdar amca.
Ya oğlum, oğlum, oğlum Galatasaraylılar yeter da yeter yeter.
Beyler, ben bir detay söylemek isterim. Hayatınızda hiç protokol tribünden maç izlediniz mi? Ben izledim mesela.
İzledim.
Ben izledim mesela.
Ali Kodal, Ali Kodal.
Kanka.
Protokol tribününden bak Medipol Başakşehir'in maçlarına, Fenerbahçe maçına biz kim sayesinde gittik? Bak Serdar Tanır. Ya, Serdar Tanır, Ali Kodal. Hiç unutmayız isimleri.
Ali Kodal, Ayı Boğan.
Bak bak şş, bir şey söyleyeceğim. Levent'im o yukarıdaki var ya bandanalı.
Evet. Evet.
Sor bakalım T T Arena'ya kim gittik? Beraber gitmiştik. Locada locada.
Serdar amca. He, bunlar loca görmemiş.
Lo, locaya götürdüm bunlar var ya dağıldılar dağıldılar.
Serdar amca Tugay'la viski yudumladık az kalsın.
<laughs>
Evet, Tugay senin burada fotoğraf çekilmişti, biz o gün göstermiştim sana.
Evet. Aynen. Şey oradaydı hatırla.
Serdar amca. Serdar amca biz
O bir tane şerefsiz sanatçı var ya. Neydi lan onun ismi?
Ne hatırlamıyorum. Hatırlayamam.
Ya türkücü Seda Sayan'la filan tıngırdadı etti bir sürü herkesten.
Aa şey şey, Nihat Nihat.
Ha Nihat Doğan şerefsiz oradaydı.
Nihat Doğan vardı, Nihat Doğan, evet Nihat
Ya Suat.
Ha ha ha.
Doğan vardı.
Soruyorum.
Ya Serdar amca, biz, Serdar amca biz aptalız.
Tıngırdamak ne demek?
Manchester United'da aynı gruba düştü bu takım, sana bir kelam etmedik.
Evet ya.
Biz aptalız ya.
Oğlum, Oğlum söylemedi ki Ali Kodal orada biliyorsunuz.
Benim hatam,
Ya arkadaşlar kusura bakmayın, o Seda Sayan'la tıngırdama konusunu biraz açabilir miyiz?
Oo, Faruk Köksal'dan mükemmel bakış açısı geldi bir anda.
Yani bilmiyorum. Ee, Seda Sayan'la baya baya çıktılar. Evliliğe kadar gidiyordu ama sonradan direkten döndü.
Ne bahsediyorum?
Kimden?
Şey Nihat Doğan, Nihat Doğan.
Nihat Doğan.
Sonra yakışır ama.
Yok direkt.
Ya oğlum para için kendini aldı işte sanatçılar.
Direkten
Evlendiler mi?
Yo, evliliğe kadar gitmişti.
Annemden bilgi geldi.
Evlendi galiba.
Evlenip ayrılmışlar.
Evlendi, bir şeyler olmuştu. Öyle bir şeyler vardı. İşte o gün gördük şeyde, locada üstte yemeğe çıkmıştık.
O, o da olmayabilir bu arada o gün gördüğümüz ya.
Yok ya Nihat Doğan diye oturuyor diye bu oğlum.
Hayır hayır, Nihat Doğan.
Nihat Doğan'dı.
Açık
Tabii.
Tabii tabii.
Tugay Kerimoğlu ile siz resim çektirdiniz.
Tugay, Tugay Kerimoğlu'nu hatırlıyorum da ya on sene önce ne bileyim.
Bak bir şey söyleyeyim size. Galatasaraylılar bir müjde vereyim mi size?
Dinliyorum Serdar amca.
Ha.
Buyurun.
Galatasaray'ın menajeri arkadaşım. İstediğiniz zaman Galatasaray maçlarına gidebiliriz. Haberiniz olsun.
Neler, neler diyorsun Serdar amca? Çok büyük yerden geldi söz. Lütfen.
Fatih Terim var ya.
Evet.
Fatih Terim'in yan kolu. Böyle her şeyi.
Serdar amca bunu söyledin, Alp'in uykusu açıldı. Bak bak çocuk dikeldi.
Yani az önce
Bak, az, az, az önce bayılacak gibiydim. Şimdi yeni birama atacağım.
Açma sen boş ver bayıl oğlum.
Ay, çok hoş ya.
Söylesene, babamın arkadaşları Galatasaray yönetici şeyler sen tanımadın mı oğlum?
Aa bir dakika.
Söylesene.
Zamanında bir dakika Arda Turan'dan imzalar aldım ulan ben. Onun fotoğrafı.
Faruk amca. Bu Ege hiç anlatmaz bunları.
Ege sen de mi Galatasaraylısın koçum?
Değil.
Yok yok abi ben Beşiktaşlıyım.
Ha aferin.
Ben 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 yandan yemiş Beşiktaşlıyım.
Serdar amca Ege yalandan Beşiktaş. Öyle takılıyor.
Yok yok. Faruk Bey'den belli.
Takılıyor. Yok Faruk Bey'den belli deme. Faruk abim has Beşiktaşlı, Ege yandan yemiş Beşiktaşlı.
Kanka Faruk abimde kartal dövmesi var. Koç
Evet, evet. O detayları kaçırmayalım yani.
Sizde ne var? Ha? Nerenizde dövme var sizin?
Vallahi Serdar amca
Eskiden onu sildirdim.
Sağda Fener, solda Başakşehir. Bende iki tane var.
Bak bunda iki tane var. Sağda Fener diyor, solda Başakşehir daha.
Aa Başakşehir.
Bir yer birisini kapatıyorum diye öbür yere öbürsünü
Aa Tokolü.
Serdar amca Alp ile bende gizli aslan dövmeleri var.
Vatan haini bu herif. Bu evlat değil, bu vatan haini. Vatan haini.
Ne? Vatan haini.
Vatan haini evlat değil, baksana ben Fenerliyim biliyorsunuz beni. Herif da, da şey Altay Fenerli, Altay Başakşehirli.
Serdar amca, gerçek Fenerli için bir müjden yok mu ya? Serdar, ben burada bekliyorum bak.
Yok.
Bak çok sessiz değilim hala. Hiç şey demedim uzun süredir. Gerçek Fenerli olarak müjdeni bekliyorum hala ama.
Serdar amca hakikaten bir şey söyleyeceğim.
Ben benden mi bekliyorsun?
Bir dakika sözünüzü kesiyorum. Sözünüzü kesiyorum.
Benden mi bekliyorsun Burak?
Serdar amca bugüne kadar tüm yararın bu sarı kırmızı renk taşlara dokundu. Bu sarı lacivertli bak kara çocuğu görüyor musun?
Evet.
Bak kara çocuğu. Şu uzun saçlı kara çocuk Fenerbahçeli senin gibi has Fenerbahçeli hiçbir güzelliğini göremedi yemin ediyorum.
Evet. Oğlum kısmetlisiniz ulan. Hep çevremdekiler de Galatasaraylı anasını satayım. Ben Fenerliyim. Bütün iş, iş hayatımdakilerin hepsi Galatasaraylı. Benim ne suçum var?
Ya Serdar
Evet.
Bak Ali Kodal'ı biliyorsun.
ben ne biliyor musun?
Ya, ayı var ya, çam yarması hayvanı biliyorsunuz. Fanatik Galatasaraylı. Herif Medipol'ün şeyi, güvenlik amiri Başakşehir'in. E herife diyorum oğlum sen nasıl? Ulan sus diyor, sesini çıkarma diyor. Galatasaraylıyım ben diyor. O bile kimliğini saklıyor.
Ya Serdar ben sana diyorum ya. Ya bir yanındaki hani oğlum dediğin oğlum sıfatını istediğin Fenerbahçe insan var ya. Hani yarı Fenerbahçe, yarı yarı Başakşehirli. Ya onu sen al ya. Ben gel ben sana maça giderim ya. Ben o, o, onu zaten görmedin sen. Anladın mı? Adam mesela ben bu adamla hem Başakşehir maçına gittim. Fenerbahçe maçında konuştum. Bu adam sen Serdar'cığım bu adam ne yapıyor ya? Daha Fenerbahçe da söyleyeyim sana.
<laughs> Ne anlatıyor Burak anlamıyorum.
Üniversite Medipol olmasa iktidar yansısı Başakşehir'i darlamaz. Ama üniversitesine güveniyor. Bunu sen şımart.
Evet. Evet.
Bunu sen şımarttın ya.
Ben şımarttım.
Sen şimdi
Hayda. Evet. Maç zamanı göreceğim totoşunuzu. Aa, Serdar amca bize stat'tan yer ayarla dersiniz o zaman.
Serdar amca, Serdar amca.
O zaman gelirsiniz benim kucağıma. <laughs>
Serdar amca, Serdar amca öyle bir adamsın ki sen.
He?
Öyle bir adamsın ki aramızda kod adın var. Sana Serdar amca değil, yeri geliyor Sertur deniliyor Serdar amca.
E, Sertur benim ismim oğlum, onu ben biliyorum, evvelden beri biliyorum.
Serdar
Sabah da servis yaptım, haberiniz vardır belki.
Mecidiyeköy'den bir servis kalkmış, Sertur geldi.
Evet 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 aynen aynen.
Aa!
Aynen.
Serdar amca, Serdar amca akşam sosyal medyada bazı paylaşımlar yapıldı.
Aa!
Ojeli paylaşımlar gördüm. Etrafımda ojeli, ojeli arkadaşlar gördüm.
Aa!
Arkadaki Mustafa Berk tanırım.
Serdar amca alkollü patlar
Evet, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir
O ne lan?
patlamıyor.
dakika. Bu, bu, burada köpüklü daddies'ini almak istiyorum. Size birkaç tane fotoğraf kolajı göstereceğim, tamam mı?
Haberim yok.
Tabii.
Evet.
Ümit Karan'ı hatırlarsınız.
Ümit Karan.
Oo!
Oo.
Vay be.
Sırayla gidiyorum, hazır mısınız?
Köki, Köki orada dur.
Evet hazırız.
Ben Ümit Karan'ın büyük hayranıydım. Bir dakika.
Oğlum
Sever misin? Bir dakika, o zaman şurada duruyorum. Tamam.
Kanka Ümit Karan benim çocuk-
Yanındaki Fenerli yalnız ha, yanındaki Fenerli manitası.
Ege'yle fotoğrafı, Ege'yle.
Yanındaki Fenerli manitası.
Çocuk kendi fotoğrafını gösteriyor. Ne manitası baba?
Ben ne bileyim kız gibi durur.
Kız gibi.
Ege görüyor musun? Ne hallere düştüm be oğlum.
Devam devam fotoğraflara devam ya.
Evet, slayta devam edelim.
Karan'dan başka kimler var kanka orada?
Kanka bu sarı saçlı adam kim?
Ayhan.
Ayhan Akman.
Akman. Ayhan Akman.
Oo.
Bak dur bekle geliyor.
Aa, kim bu? Cevat.
Prekazi.
Yok.
Yok değil o.
Yok değil. Kim bu ya?
Yaşa abi onu.
Bu Cevat Hoca'ya benzettim ben ama Alp'i.
Cevat Hoca, Cevat Hoca.
Değil.
Cevap değil mi?
Cevat Hoca.
Ne bileyim ama.
Arkadaşım o.
Faruk abi sen bununla fotoğraf çektirmeye götürmüşsün de adamları tanımıyor bile ya. Adam tanımıyor.
Ya babamın arkadaşı bizim. Ha bak kanka gittim.
Gökalp geldi.
He.
Dedi ki çek dedi.
Aha. Yakışıklı Grubun, grubun yakışıklısı geldi. Bak, bak
Aa, bir dakika. Şurada şuna önce.
Gökalp sesin gelmiyor. Aç şu mikrofonunu be oğlum ya.
Kim?
Zabri, Zabri, Zabri. Zabri değil mi o?
Kahretsin, Ömer Gökalp Ülkü geldi.
Çok çok sarhoşum oğlum.
Gökalp'e bak. Oo, iptal olmuş.
Şu ekibin prensesi.
Gökalp çok değerli konuklarımız var.
Bela yarın Ha.
Gökalp. Bugün burada Arda Turan'ı alıyorum.
Faruk Köksal.
Faruk Köksal, Aydın Yılmaz ve Serdar Tanır var burada şu anda.
Vay amına koyayım.
Yılbaşı özel konukları kardeşim. Yılbaşı özel.
Ulan insanda bir yaşa hürmet olur. Allah'ın belası herif.
Kardeşim çok sarhoşum ya. Çok bak. Biliyorsun normalde hürmet ederim. Şu an çok sarhoşum.
Allah kahretsin.
Ege bulamadın mı Arda'nın resmini?
Efendim?
Bulamadın mı Arda'nın resmini? Arda'yı arıyorsun gibime geldi.
Arda'yı abi Serdar bir dakika ben gösteriyorum.
Uçuyorsun.
Efendim?
Aha.
Aha çıktı Arda.
Arda. Vay.
Ne oldu ya?
Adam Beşiktaşlı olur.
Evet.
Şanslı biliyorsun. Çocukluğunda Faruk abim gitmiş tek tek tüm takıma fotoğraflarını çekmiş.
Hayır, iyiyim ben.
Faruk amca bunlardan var ya hiç bahsetmez.
Evet.
Hiç bahsetmiyor lan.
Pardon
Beşiktaş'ta da var aynı fotoğrafları.
Öyle.
Oo.
Ege'ye belki beraber on beş yirmi maç seyrettirdik. Zor seyrettiriyoruz.
Habire Premier Lig maçı izlettiriyorsunuz bana lan.
Faruk abi aynı albüm bende olacak. Duvarımın farklı farklı yerlerinde asılı olurdu ya. Çocukken böyle oyuncularla fotoğraf çekilmiş olsam. Ya Ümit Karan benim çocukluk kahramanım ya. Ege yapma.
Onları, onları e, şeye gömen gönderdim. Ümit Karan'ın milli takımı. E, Şenol Maçlarındayken ikinci, üçüncü oldukları yıl.
iki bin, iki bin üç. iki bin üç.
Evet, yok iki bin üç değil. iki bin üç doğru. Ee, ne derler? Ee, Japonya'ya mıydı? Yok. Kore. Ben gönderdim.
Kore, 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 Kore.
Dünya Kupası'na.
Onlar yani e, son kampta beraber.
O zamanlar Ege beş yaşında, altı yaşında. Tabii.
Vay be, Ege çok şanslıymışsın be oğlum.
Herhalde. Beraberdik e, o çocuklarla.
Gökalp yamuldu, ekranın yamuldu ya da sen yamuldun.
Gökalp, Gökalp. Serdar amca, ekran değil.
Ben, ben.
Gökalp yamuldu Serdar amca.
Faruk Bey, siz Beşiktaş yönetiminde miydiniz?
Nasıl?
Beşiktaş yönetiminde miydiniz siz?
Yönetime girmedim de o genç Beşiktaşlılar çarşıdaydım.
Çarşıda. İlhan Atadeniz'i tanıyor musunuz?
Evet,
Ben sizi bir yerde gördüm.
Kimi?
İlhan Atadeniz. Süleyman Seba'nın yeğeni.
Yok, hayır. Süleyman, Süleyman abiyi çok iyi tanıyorum. Onu
Süleyman Seba'nın yeğeni, öz yeğeni, hatta şeydir kendisi. İlhan Atadeniz bu FIFA kokartlı e, izlemci var ya, maç izlemcisi uluslararası.
Evet.
Maçları denetleyiciydi. Şeyden e, şeyde oturuyordu. Locadan seyrediyordu. Gözlemci olaraktan.
Vallahi tanışma şansım olmadı.
Evet. Yönetimdeyseniz tanırsınız diye söylemiştim.
Mert ne yaptı?
Maalesef. Onu hatırlayamıyorum, anımsamıyorum.
Doğru.
Ancak e, ben e, Alageyik diye bir yer vardı. Hatırlar mısınız? Reyna diye bir yer.
Reyna, evet biliyorum, sahilde.
Geçen yılbaşı bir, birkaç yıl evvel e, kurşun.
Tarandı etti. Kurşunlandı. Doğru.
Orası Alageyik'ti.
Evet.
E, Alay oradaydı. Ben e, orada dört beş yıl, beş yıl e, orada çalıştım.
Hı-hı.
E, bütün Beşiktaşlılar, yönetim kurulu ve Beşiktaş'ın yıllık toplantıları hep orada olurdu.
Doğru. Doğrudur. Orada ve büyük kulüpte yapıyorlardı genellikle.
Oradan, e, Evet, o, o işte o alayı orada e, toplanıyorlardı.
Orada ve karşıda büyük kulüpte toplanıyorlardı.
Abi
İlhan abi söylüyordu da oradan biliyorum ben de daha doğrusu.
Evet. Bir de çok sık çarşıdaki meyhanelere giderdik. Orada otururduk.
Doğrudur. Doğrudur.
Abi kusura bakmayın da
Salı pazarın arkası.
Bak Mert, Mert.
Ege neden Beşiktaşlı değil abi?
Mert sus lan.
Ege neden Beşiktaşlı değil abi bu kadar olayın üstüne?
Ben Beşiktaşlıyım da oğlum.
Ben Beşiktaşlı biliyorum.
Abi lafta Beşiktaşlı.
Asla Beşiktaşlı değil.
Ne?
Yalan dolan abi. Lafta Beşiktaşlı. Alakası yok.
Faruk abi dedim ki bana Beşiktaşlı futbolcu sayar mısın dedim. İlhan Mansız dedi bana.
Öyle mi?
Ya, en son Pater Kaya diye hatırlıyorum ben abi.
Başka isim yok mu?
Yok abi. Yok.
Oğlum Delgado Mergado falan vardı lan hatırladım.
Delgado Delgado.
Ne Delgado? Ha, Demba Ba, Demba Ba falan vardı. Orta sahadan denemişti hatta dışarıdan mı ne fırlamıştı gitmişti onu hatırlıyorum en yakın.
Faruk abi, Faruk abi arada Beşiktaş konuşursun gelirse telefonuna bakar. Bir telefonuna bakar. Her şeyi der sende. Süper Lig
Ya bak, artık sana bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçek bir şey söyleyeyim. Şu anki rezaleti gördükçe maçlarını dahi izleme gereğini duymuyorum.
Haklısın. Vallahi Faruk abi haklısın. Ben görüyorum. Ben
Ama sorun, sorun Şenol Güneş değil. Sorun bu ülkedeki e, şey politika.
Evet,
Sen milli takım mı diyorsun Faruk abi?
Ve Ali Koç.
Yok yok. Bir milli takım değil yavrum be. Ee, bütün kulüplerde aynı problem var. Yani futbol kalmadı artık ülkede.
Doğru. Aynen.
Futbol kalmadığı gibi güzel sanat da kalmadı.
O bir anda.
Yok yok. O,
Yok, çok haklı.
çok haklısın.
Yani Bireysel olarak hiçbir şey kimseye yani ne Şenol Güneş'e ne de e, ne derler ne de şeye e,
Çok haklısın Faruk abi.
Fatih Terim'e.
Fatih'e e, söyleyecek hiçbir lafım yok. Hepsi elinden geleni yaptı ama siyasi e, konjonktürümüz maalesef bitirdi.
Değil mi?
Doğru.
iki bin ikiden beri bu ülkede spor, sanat hakeza.
Paraya döndü her şey.
Ha?
Paraya ve iddiaya döndü. Başka bir şey değil.
Bravo. Bravo.
Ya.
Biz siya- siyasetle sanatını, sporu karıştırdık birbirine.
Aynen.
Veya daha doğrusu öğretimle eğitimi karıştırdık birbirine.
Valla şu anda çocuklara diyorlar e, Faruk Bey biliyorsunuz büyüyünce ne olacaksın? Ya popçu ol diyorlar ya topçu. Para orada diyorlar. Çocuklara bile kafasını yıkıyorlar.
<laughs> Ya
Yani artık
ben, ben popçuluğu denedim de popçuluğu pek iyi değil, tavsiye etmem.
<laughs>
Ama topçuların halini de görüyorum, üzülüyorum işte.
Yani ama parayı alıyorlar. Milyon euroları koyuyorlar, yatıyorlar aşağı.
Yok bir bok aldıkları yok, aç gözüyor. Yani bakma sen oraya şeye. Ee, neden?
Olur mu? Falcao bak ne oldu adamlar. Diagne aldı Galatasaray'ı çökertti ya.
Yani-
Ya bırak Serdar amca, Galatasaray çökmez. Sen de biliyorsun bunu. Biliyorsun Serdar amca, Galatasaray çökmez.
Canım Cengiz'i bile hasta ettiniz oğlum. Cengiz, koca Cengiz bile git göçerttiniz oğlum ya.
Serdar amca, Serdar amcam biz de ne çınarlar devrilir, yenilerini ekeriz. Biz böyle bir kulübüz lütfen.
Serdar Bey.
Efendim?
Benim bir, benim bir arkadaşlara önerim var. Eğer müsaade ederlerse.
Tabii.
Müsaade sizin Faruk Bey lütfen.
Rica ederim. Tutmayı bırakın. Farklı takımları tutmayın. Hepiniz kendi takımınıza sahip olun.
Doğru.
Faruk abi senin burada Faruk abi
Herkes- Kendi takımını tutsun, tamam mı?
Faruk abi senin burada söylediğin iki kişiyi bağlıyor. Bir Mustafa Darklı'nı, bir de Ömer Gökalp Ülkü. Ben şimdi iki tane hikaye anlatacağım sana Faruk abi, dinle beni.
Neden o?
Bir tanesi, bir tanesi eski Fenerbahçeli, sonra Fenerbahçe güzel günlerini kaybedince Medipol Başakşehir gibi yeni bir projeye atılıyor kendisi.
Saygılar, buradayım.
Vatan haini.
O da bakıyor ki Türkiye Ligi'nde Fenerbahçe'nin hayır yok, İngiltere Premier Ligi'ne kayıyor.
Bir dakika ben ben iki bin üçten beri Arsenal'liyim. Bir dakika. Hayır.
Elimde videolar var. Fenerbahçe'nin şampiyon olacağına dair iddialar sunuyor. Bundan üç yıl önce falan. Çok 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 eski.
Oğlum bak, oğlum bak. Ben size tek bir şey söyleyeyim.
Ben Arsenal'liyim kardeşim.
Dikkat edin. Aziz Yıldırım gelmesin. Aziz Yıldırım gelirse sizin var ya belanız olacak.
Aziz Yıldırım daha ne gelecek ya?
Geliyor.
Ne gelecek ya?
Bak söylemedi demeyin. Aziz Yıldırım seneye var ya tekrar geliyor.
Aziz Yıldırım daha olmaz olmaz.
Gelecek.
Zor.
Söylemedi demeyin. Bak Serdar amca geçen sene söylemişti dersiniz.
Ben çok özlüyorum. Aziz Başkan çok özlüyorum.
Evet, bilmez miyim ne kadar çok özlediğinizi.
Aziz- Vallahi özlüyorum. Aziz Yıldırım, Volkan Demirel çok özlüyorum. Bu iki figürü çok özlüyorum.
E, tabii.
Türkiye'de.
Başka bir tane daha vardı hatırla.
Gün- Günay abim geldi. Günay abim.
Emre Belözoğlu. Unuttun mu?
Eyvah.
Günay abi, Günay abim nasılsın Günay abim? İyi geceler.
Ben merhaba.
Çeksene sandalyeyi.
Saygılar öncelikle. Ee, bir takım yaşlı insanları ekledik buraya. Aydın abi, Faruk abi, Serdar abi gerek.
Hoş geldiniz.
Bizim internet.
Yaş tutmuyor.
Faruk amca.
Yok bizde.
Tecrübe tutmuyor.
Şey yok.
Rehber versin diye.
Serdar amca, Faruk amca. Ne ne? Olmuyor konuş. Gel şunu yap şunu.
Ne şu
Abi yaptın ne ya? Serdar amcam.
Yani
Amcam benim şey Serdar amcam için.
büyüklerimiz şovunu yaptı.
Bırak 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 sarhoş ya.
Bak gidiyor internet.
Gerçekten. Serdar amca sence Güney abi kaç yaşındadır?
Efendim? Sesin gidip geliyor yavrum, anlayamadım.
Güney abi kaç yaşındadır?
Bence mi otuz beş yaşında?
Sağ olun.
En azından benden fazla saçınız var Güney amca.
Güney amca.
Nerede? Seninkiler nerede?
Şey internetten gidip geliyor.
İnternette mi? Alpi nerede?
Halledeceğim ben burada. Hepsi burada da.
Herkes burada.
Hadi kamera aç lan kamera.
Ben bir şey alayım, ilacımı alayım geliyorum.
Afiyet bal şeker olsun. Afiyet bal şeker olsun.
Faruk amca sana bir sorum olacak Faruk amca. Sesim geliyor mu Ege?
Efendim canım.
Geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor.
Karıştı. Sen
Karadeniz Şakir'in